yüz, dokuz bin, dokuz bin beş yüz, on bin, on bin...
Nasıl gidiyor Osman?
İyi gidiyor.
Birikiyor mu?
Birikiyor, birikiyor, az kaldı. beş yüz. Bugün pazar, çalışmıyorum. Eh, iş yoksa ekmek de yok. Hem de acıkmadım ki. Acıktın değil mi Osman? Acıktım ama para harcamamam lazım. Ya açlıktan ölürsem? Ölmezsin. Açlıktan kimse ölmedi. Seni bekleyen Emine'yi düşün, para harcama. Dayanamıyorum. Yiyeceğim. Bir ekmek versene. Yarım olsun. Yani yarım ekmeğin yarısını. Kaç para?
Altı yüz yirmi beş kuruş.
Çok pahalı değil mi?
Alacaksan al be adam, ekmeğin pazarlığı olur mu?
Peki. Kalsın, almıyorum.
Hay Allah'ım hay! Ne adamlar var, insanı deli ederler.
Kardeş, affedersiniz, sizden bir ricada bulunabilir miyim acaba?
Buyur bacı.
Erkeğim bir aydır hasta, trafik kazasında iki ayağını kaybetti. Evde yiyecek bir lokma ekmeğimiz yok. Şu garip üç gündür aç, bize biraz yardım ederseniz size minnettar oluruz.
Al bacım. Çocuğun karnını doyur. Açlık nedir bilirim. Kocana da Allah şifalar versin.
Allah razı olsun, Allah ne muradın varsa versin, gel kızım.
Allah Allah! Ne garipler var ya.
Çalışamaz durumda evde, yiyecek bir lokma ekmeğimiz yok. Şu garip üç gündür aç, bize biraz yardım ederseniz size minnettar oluruz. Allah razı olsun, Allah ne muradın varsa versin. Şu dünyada ne enayiler var, öğren kızım, iki ağlayacaksın, parayı kapacaksın. Hemen ceplerini boşaltırlar. Hadi senden lokantada güzel karnımızı doyuralım. Sonra yine enayi avına çıkarız. Memlekette enayiden çok ne var ki?
Vay be! Kadın bizi enayi yerine koydu ya. Allah Allah! <laughs> altı yüz elli bin lira para birikmiş. Başlık parası altı yüz bindi, fazlasıyla tamam.
Gözün aydın, Emine'ne kavuşacaksın artık.
Arkadaşlar, ben yarın gidiyorum. Gidip Emine'mi alacağım. Hasretlik canıma yetti.
Hadi yolun açık olsun.
Var git selametle.
Bu sefer bir vurgun yapmadan dönüyoruz.
Hakikaten öyle.
Dünyada enayiler azaldı galiba. Eskiden İstanbul'a geldik mi en azından beş on kişiyi soyar öyle dönerdik.
Ya.
Cebimiz para dolardı.
Hem de ne para! Ama belli olmaz, bakarsın bir enayi şıp diye karşımıza dikilir.
Her yer dolu galiba.
Hala kalkacağız.
Şuraya bir yere sıkışabilir miyim?
Tabii, Sinan, sen ablanın yanına otur bakayım, hadi çocuğum, hadi geç.
Gel, gel bakayım kucağıma.
Buyurun.
Sağ ol.
Nereye yolculuk?
Antep'e.
Misafirliğe mi?
Evlenmeye gidiyorum. Başlık parasını tamamladım da altı yüz bin lirayı toplamak kolay olmadı.
Altı yüz bin lira mı? <laughs> Bu zamanda para biriktirmek kolay değil. Aferin sana doğrusu. <laughs> Işık gözlerime dokunuyor da, istersen açayım.
Yo, kalsın.
Hayırlı yolculuklar.
Hayırlı yolculuklar.
Uyudu.
Arkadaş, şşt, hemşerim. Hadi sen dışarı çık, etrafı kolla.
Aa. Allah Allah. <laughs> Ah. Emine?
Osman!
Emine! Seni çok özledim.
Ben de seni çok özledim.
Oy dereler dereler, neler bilirim neler. Senin değil benimdir o kara gözler. <laughs>
Osman! Hey! Çekil kızımın yanından!
Niye çekilecekmişim? Parasıyla değil mi?
Parayı vermeden düdüğü çalamazsın.
Emine'nin başlık parası altı yüz bin miydi?
Evet, altı yüz bindi.
Ben altı yüz elli bin veriyorum, al. Emine için ne versem azdır. Tamam mı?
Bu kağıtlar ne?
Vay anasını! Trende tokatladılar. Paralar gitti.
Yıkıl karşımdan! Yakalarsam alırım ayağımın altına!
Emine beni be!
Bırak! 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 Bırak, geberteceğim seni!